Dört yılı seçimsiz geçecek olan Türkiye'nin en önemli gündeminde ekonomi var. Ekonomik programda öncelikli olarak enflasyonla mücadele, cari açık sorunu, katma değeri yüksek üretim ve sürdürülebilir büyüme gibi konular yer alıyor. Pek çok iş dünyası temsilcisine göre bu süreç ekonomide gelişme görmek için büyük bir fırsat. Bu nedenle iş dünyasının seçim sonrası süreçle ilgili beklentisi de oldukça yüksek. Beklentiler arasında yatırım ortamının iyileştirilmesi, finansmana erişimin kolaylaştırılması ve enflasyonla kur arasındaki makasın daraltılması var. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de seçim sonrası ilk ekonomik mesaj geldi. Şimşek, ana hedefin enflasyonu tek haneye düşürmek için kamuda harcama kontrolü yaparak tasarrufun ön planda tutulması olduğunu belirtti. Bu aşamada orta vadeli programda büyük bir öneme sahip. Bu program kapsamında tek tek hayata geçirilecek olan büyüme ve ticaret, kamu maliyesi, iş ve yatırım ortamı, yeşil ve dijital dönüşüm, fiyat ve finansal istikrar, beşeri sermaye ve istihdamla ekonomik dönüşümün gerçekleşmesi hedefleniyor. Öyle ki bu yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonla mücadele konusunda belirgin sonuçlar görüleceği de düşünülüyor.